İstinat duvarına çarpan et yüklü kamyon kağıt gibi ezildi. Sakarya-Kocaeli il sınırında meydana gelen trafik kazasında sürücüsünün kontrolünden çıkan et yüklü kamyon istinat duvarına çarptı. Adeta kağıt gibi ezilen kamyon içerisinde bulunan iki kişi sıkıştıkları yerden itfaiye ekiplerince kurtarıldı. Kaza D100 Karayolu Sakarya-Kocaeli il sınırı Eşme mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İstanbul istikametine doğru seyir halinde olan Serhat Y idaresindeki et yüklü kamyon sürücüsünün kontrolünden çıktı. Kontrolden çıkan araç istinat duvarına çarptı.
Hatırlıyor musun?
Hayır.
Kenarlarını atalım.
Daha sola ayıkladı. Trabzon.
Gönderemiyorum.
Yambor.
Yambor.
Evet.
Serhat Yambor. Serhat Yambor. Beytullah Karapınar. Tepepınar.
Çarpmanın etkisiyle adeta kağıt gibi ezilen kamyon sürücüsü Serhat Y ile yanında yolcu olarak bulunan BT yaralandı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye Sakarya ve Kocaeli'nden çok sayıda polis, itfaiye, sağlık ve jandarma ekip sevk edildi. Olay yerine ulaşan ekiplerce yaralılar sıkıştıkları yerden çıkartılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. Kazada yaralanan iki kişi hastaneye kaldırıldı. Hurdaya dönen kamyonun kasasında bulunan etler ise yola savruldu.
Kapağı nerede?